Anne günaydın.
Günaydın kızım. Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Hayırlı sabahlar. Kahvaltı hazırlayacağım. Burada çay demledim. Şimdi altını yükseltiyorum. Şöyle. Ve burada bana bıçak lazım. Burada baban peynir almıştı. Peynirimiz bitti bu arada. İki çeşit, üç çeşit peynir almış yani. Bunlar ikisi Hatay. Şöyle. Bugün peynir tabağı hazırlayacağım. Bugün kahvaltımız daha kolay hazırlamak. Niye? Çünkü hazır şeyler, değil mi? Ocakta bir şey pişirmeyeceğim bugün. Peynirler çok güzel gözüküyor. Maşallah, subhanallah. Şöyle. Bundan da biraz koyalım. Niye bırakamıyorum? Ha, bölünmüş zaten. Şöyle yakından gösterebilirsek. Bugün öyle üç çeşit peynirimiz var kahvaltıda. Şimdi bir tabakla hazırlayacağız.
Şimdi bunları ben yıkadım, tekrar yıkadım. Şimdi domateslerimi doğrayacağım. Yakından gösterebilirsin, daha güzel gözüküyor. Bir anda kurtlu zannettim. Yani ne oldu? Bizim domatesler aklıma geldi. <laughs> Ya bizim domatesler gibi zannettim. Bunları yemeğe kullanacağım. Kalsın. Bu arada çayımız kaynamaya başladı. Maşallah elektrikli ocak çabuk kaynatıyor. Maşallah, subhanallah.
Hı hı. Bugün kahvaltıdan sonra biber turşusu yapacağız zaman mı?
İnşallah. Süs biberlerimizi toplayacağız ve ne yapacağız? Turşu yapacağız. Tabii ki biz daha önce turşu yaptık, çok yaptık. Ama paylaşamadık değil mi?
Evet.
Maalesef paylaşamadık. Bilmiyorum, belki bir videomda acaba paylaşmış mıyım, paylaşmamış mıyım hiç hatırlamadım.
Yoktu bence.
Bilmiyorum. Unuttum şu an. Şöyle elimi kesecektim. Burada da bir tabak. Öyle. Burada da olmazsa olmazı biberimiz. Tuzlu yoğurt herhalde sofraya koyacağız. <laughs> Ben bugün belki dedim şey, belki tuzlu yoğurt koymayız dedim.
Tuzlu yoğurtsuz olmaz.
Şöyle alayım. Bu arada topladığımız karpuzu dolaba koyduk. Şimdi kıracağız inşallah.
Bir takipçim ne demiş biliyor musun? Lamia Hanım demiş. Ee, yanlış anlama. Bu tuzlu yoğurt çok meşakkatli bir iş. Gerçekten çok zor. O da farkında zaten. Demiş e, hani herkes kendi tabağına şöyle bir kaşık alsın. Hani e, çabuk bitmesin diye. Evet, ben zaten yorumu cevapladım. Çok haklı. Ama bizde bir alışkanlık olduğu için bu şekilde yapıyoruz. Gerçekten alışkanlık ama dediği gibi gerçekten var ya, bunun zorluğu hiç unutulmaz. Hiç unutulmaz. Ben de bugün o kadar bile çok yani, değil mi? Hı.
Evet.
Şöyle yağını da koyalım. Bugün ben dedim belki tuzlu yoğurtsuz bir kahvaltı yapacağız ama yine olmadı. <laughs> Yine tuzlu yoğurt istendi. Bu da hazır. Orada. Şunları alayım. Hazırlıkları. Burada da e, bir azıcık bir ceviz koydum. Bugün ceviz tüketelim. Şöyle. Çayımız da hazır. Şimdi kahvaltıyı ne yapıyoruz? Ama tabii ki ne yapacağız? Ee, karpuzumuzu keseceğiz. Bir de çatal alalım aynı zamanda. Küçük çatallar mı alalım? Çatalımızı da aldık. Kaç tane? Beş tane. Sadece beş tane çay bardağı kalmış. Şimdi burada her zamanki gibi bardaklarımız az olduğu için ne yapıyoruz? Makineye yerleştiriyoruz. Ondan sonra hani makine tabii ki dolmamış oluyor. Lazım oluyor, tekrar çıkartıyoruz. Ama bu her zaman değil tabii ki de. Şimdi bardaklarımız azaldı diye bunu yapıyoruz. Ay aman.
Bugün teyzeye gideceğiz. Çağırdı bizi.
İnşallah. Bugün teyzem bizi bekliyor. Ama gündüz gidelim ya. Akşam gitmeyelim. Hı?
İkindi vakti gideriz.
Hı?
İkindine doğru.
Kendine doğru.
Hmm.
Bugün erkenden kalktım. Bugün sizin yanınızda klimada yattım. Çok kötü. Ben hasta olurum böyle. Çok kötü. Önce tabii ki sıcaktı da. Ama hiç gerek yok. Ee, hasta oluruz. Ya hasta olursunuz. Ben orada yatmıyorum. Siz yatmıyorsunuz.
Her zaman açmıyoruz ki.
Ee, ha benim için açtığını ablam söyledi.
Hı hı.
Hani ben yukarı çıktım diye orada uyuyakaldım. Ee, yani bugün sizin misafiriniz oldum. <laughs> Ama gerçekten çok kötüydü.
Evet, çok rahatsız ediyor klima.
Hiç kızım. Şöyle. Şunu açalım. Tekrar demleriz gerekirse eğer azsa, değil mi?
Evet.
Öyle yaparız. Hı. Hı. Şimdi ne yapıyoruz? Taşıyoruz terasımıza. Bugün peynirimiz kahvaltı peynir. Bu da olmazsa olmazı gibi.
Evet.
Domatesimiz mutlaka soframızda bulunur. Bir de gidip şehre çağıralım. Bugün ceviz yiyelim dedik. Dün cevizlerimiz vardı. Depremden önce tabii ki sene başında geçen sene almıştım. Ama tabii ki depremden dolayı e, yemedik. Burada depodaydı bir kısmı, bir kısmı evdeydi.
Hı hı.
Buradakiler çıkarttım. Bir kısmı bozulmuş.
Ondan sonra ben gelmiştik ya. İlk geldiğimiz zamanlar dut vardı. O zaman ablamdan toplamıştık. Ben bu dutu yapmıştım ama sizlerle herhalde paylaşamamıştım muhakkak.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Ama daha yapacaktım paylaşmak için. Ondan sonra kısmet olmadı. Gidip toplayamadım. Bu kadar yeter.
Hı hı.
Eskiden küçükken bizim bir tane arı kovanımız vardı. İkinci katta. Orada oturulmuyordu. Sadece kaba inşaattı. İkinci kat. Ee, orada şey ama hiç e, dedegil hiç ona yem koymazdı. O kendi doğal haliyle kendi e, balını yapardı. Senede bir defa dede balını çıkartırdı ve bizde böyle koca bir tencere vardı böyle. Dolusu nene sıkardı. Dolusu şey çıkardı maşallah subhanallah.
Maşallah.
Nasıl oluyor maşallah. Ve e, bütün kış boyunca e, o zaman tabii ki yani böyle tatlılar yoktu.
Yetiyordu.
Onun için e, ne yapardık? Tandır ekmeğine e, annem bize bal sürerdi, üstüne tereyağı sürerdi, dürüm yapıp bize verirdi. Bundan güzel bir daha tatlı var mı? Doğal bir tatlı yok.
Yok.
Şimdi karpuzu alabilir miyim?
Biz de inşallah alırız anne kendi balımızı.
Hadi. İnşallah kızım. Silseydik mi acaba bunu? Ama silmiştim sanki, silmedik mi? Neyse ben.
Şey oldu ya, soğuk ya, buharlaşmış.
Şimdi ben bu karpuz, bu bahçeden topladığımız karpuz.
Bakalım nasıl çıkacak.
Ay maşallah subhanallah.
Oo. <laughs> İnşallah.
<laughs> Subhanallah.
Şimdiye kadar aldığımız hiçbir karpuz böyle olmadı yalnız.
Oo, oh, maşallah subhanallah.
Anne farkında mısın? <laughs>
Evet, gerçek karpuzlar bunlar işte.
Aynen.
Bunu ben şimdi keseceğim. Nasıl keseyim? Patlayacaktı tekrar. Eskiden karpuzu bu şekilde kırardık. Şöyle.
Nasıl gerginse.
Allah Allah. Subhanallah. Allah Allah.
Hı.
Aha, gerçek karpuz bu.
Çekirdeklere bak.
Evet. Gerçek dediğimiz karpuz bu.
Kocaman. Bir sürü.
Keşke daha çok karpuz ekseydik tabii ki ama geç geldik. Onun için yani yine de buna da şükür. Değil mi?
Hı
Maşallah maşallah. Subhanallah.
Çekirdeği niye bu kadar çok anne?
Bunun cinsi böyle. Eskiden e, benim küçüklüğümde hiçbir şey ufak karpuz, e, şey ufak çekirdekli karpuz hayatımızda hiç yoktu. Hiç bilmeyiz. Sadece yabani karpuz çıkardı. O da tabii tatlı değil. E, o çekirdeği ufak, o yani yenme, yemezdik onu.
Demek ki onu aşılamışlar mı acaba?
Hiç bilmemiyorum. O sonra büyüdükten sonra biz bunlar bunlarla tanıştık işte. Hiç e, şey kalmadı. Ama gerçek e, karpuzlar bunlar tabii ki. Çatladı ya burada, Allah Allah, subhanallah. Hı.
Onları da koyuna götüreyim.
Evet.
Hı.
Koyuna gidecek bunlar. Bunu al, üstüne jelatin kapla. Buzdolabına koy. Bir de bez alayım. Bundan şey tohum ayıralım inşallah. Allah izin verirse. İsmail Bey nerede?
İçeride.
İçeride mi?
Hı hı.
Gel. Şimdi çayımızı dolduruyoruz. Şurada dursun mu? Gel.
Kalsın öyle.
Gel. Böyle e, suyu fırlatmak şehirde olsaydı fırlatabilir misin? Mümkün değil. Burada özgürlük var. Rabbim bütün isteyenlere en güzel şekilde nasip etsin inşallah. Rabbim bana bir verdiyse herkese bin versin inşallah.
Şimdi sayın takipçilerim, kahvaltımız hazır. Ee, organik karpuzumuz. Bugün kahvaltımız sade oldu yani. Daha çabuk hazırlayabildim. Çünkü ocakta bir şey pişirmedik. Bu da benim hoşuma gitti aslında. Kolayıma geldi. Bahçeden topladığımız organik karpuzumuz, burada domatesimiz, salatalığımız mutlaka sofrada olmazsa olmazı. Burada peynirimiz bugün asıl e, kahvaltımız peynir. Tabii ki tuzlu yoğurtta e, olmazsa olmaz yine de. Burada benim yaptığım organik dut reçeli. Şöyle. Burada da biraz ceviz koyduk. Çayımız, ekmeğimiz. Daha ne isteyelim Rabbimizden? Bundan iyisi can sağlığı inşallah. Cümlemize inşallah. Sizlere afiyet olsun. Hakkınızı helal edin. Bana abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.